Şimdi işaretler geliyor esasında. Dışarıdan da geliyor, içeriden de geliyor. Ama biz hem kendimizden kopuğuz hem de dışarıdan gelen o işaretleri okuma konusunda da ne yazık ki başarısızız. Adeta at gözlüğü takmışız. Tünel sendromu diyoruz buna. Ne demek tünel sendromu? Çok hızlı giden sürücülerde oluşan bir bakış açısı daralmasıdır. Sağ ve sollarını görmezler. Olabildiğince ileri noktaya baktıkları için bakış açıları daralır. Burada da biz kaderin işaret ve işaretçilerini okumuyoruz. Halbuki musibetler kaderden atılan ikaz taşlarıdır. Bu yol yol değil, bu gidiş gidiş değil diyor kader. Bunu kimi zaman dostlarımızın ağzıyla, kimi zaman düşmanlarımızın eliyle, kimi zaman hadisatın diliyle bize anlatmaya çalışıyor. Ama biz duymuyoruz, görmüyoruz. Neden? Görüyoruz esasında. Bakıyoruz ama algılamıyoruz. Duyuyoruz ama algılamıyoruz. Duymazdan geliyoruz. İşimize gelmiyor çünkü ve ne yapıyoruz? Devam edip gidiyoruz. Ve o kaza ne yazık ki gerçekleşiyor. Duvara tosluyoruz. Uçurumdan aşağı düşüyoruz. İşte o zaman toparlanmak çok güç. Ha, imkansız mı? Değil. Ama güç. İşi o raddeye getirmememiz gerekiyor. Evet hocam, geldi o raddeye. Ne yapalım? Ha, orada da artık yenilgiyi kabul etmemiz gerekiyor. Her şeye rağmen dik durma, her şeye rağmen devam etme. Hani filmlerde olur ya, rahmetli Cüneyt Arkın kurşunları yerdi, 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 yerdi ama ölmezdi bir türlü. Mücadelesine devam ederdi, yürüyüşüne devam ederdi. Yere düşerdi ama sürüne sürüne ilerlerdi. Ölmezdi bir türlü. İşi bu reddeye getirmememiz gerekiyor. Kendimize saygı duymamız, kendi gerçeğimizi temel almamız gerekiyor. Bizim sınırlarımız var. Düştük mü arkadaşlar? Tamam. Düşeriz. İnsanız biz. Önce bir durup bir hasar kontrolü, bir durum tespiti yapmamız lazım. Neremiz kırıldı? Neremiz incindi? Bu beden bize emanet. Sorulacak. Bu can bize emanet. Sorulacak. Bu ruh bize emanet. Sorulacak arkadaşlar. Onu istediğin gibi tepe tepe kullanma hakkına sahip değilsin. Bakımlarını yapmak zorundasın. Arıza verdiğinde tamir ettirmek, onarmak zorundasın. Onaracaksın. Durup halini, hatırını sormak zorundasın. Ne buyruluyor? Nefsiniz sizin binitinizdir diyor. Nefis derken neyi kastediyor?
Benliğiniz, orada nefis derken kötücül nefsi kastetmiyor. Kendiniz, benliğiniz, bedeniniz, ruhunuz sizin binitinizdir diyor. Onun da sizin üzerinizde hakları vardır diyor. Eskiler buna tabiat demişler. Tabiat. Asap demişler. Eskiden psikiyatri uzmanlarına asabiye uzmanı derlerdi. Hani asabımı bozma derler ya, sinir sistemine vurgu vardır orada esasında. Ne dersek diyelim. Ama sonuçta Yunus Emre'nin tabiriyle bir ben vardır bende, benden içeri dediği gibi bizim içimizde de bizden bağımsız olarak işleyen, bizi taşıyan, o yükümüzü üstlenmiş, o çöplerimizi attığımız, onları barındırmaya çalışan, o yaşanmamışlıkları, o yarım kalmışlıkları, o çözümlenmemişlikleri barındıran bir yapı var arkadaşlar. Ve biz o yapıyı görmezden gelirsek bunun sonuçları olur. Ve bu sonuçları sadece biz değil, sevdiklerimiz de yaşar. Hepimiz yaşarız. Sistemin kendini yavaşlatması, hatta durdurması haline biz ne diyoruz? Depresyon diyoruz. Kendini yorgun, bitkin hissedersin. İsteksizlik, boş verlik, bir şeyden tat tuz alamama, anlamsızlık, ölsem de kurtulsam, iştah, uyku ve cinsel işlevde sorunlar yaşamaya başlarsın. Artık günlük hayatında evinin işini yapamamaya başlarsın. Çalışıyorsan işteki yükümlülüklerini yerine getirememeye başlarsın. Öz bakımını ihmal etmeye başlarsın. Bir banyo yapmak, tırnak kesmek, tıraş olmak sana zül gelir. Isı, ışık, ses duyarlılığın artar. Tahammül gücün tükenir. Ya içine çekilirsin ya da dışarıya patlarsın. Bu ve buna benzer semptomları, belirtileri eğer bir ayı geçkin süreden bu yana yaşıyorsanız depresyon tanısı alırsınız arkadaşlar. Günümüz insanının özellikle de metropollerde, ki zaten Türkiye'deki nüfusun yüzde seksen sekizi şehirlerde yaşıyor. Bunun neredeyse yarısına yakını da metropollerde, büyük şehirlerde yaşıyor. Nabzı on beş puan fazla atıyor. on beş puan fazla. Kan basıncı bir ya da iki puan yüksek. Stres hormonlarının etkisi altında kortizol, adrenalin bunlar olması gerektiğinden daha yüksek. Ki bunlar dejeneratif, yani hücre yıkımına yol açan hormonlardır. Bunlara uzun süre maruz kalmak bir müddet sonra kanser başta olmak üzere mikro şey, fibromiyalji gibi dejeneratif hastalıkların ortaya çıkmasına neden olur arkadaşlar. Duracağız, yavaşlayacağız. Bir insan dakikada kaç nefes alır, verir?
Şöyle bir kontrol edin bakalım. Şimdi bir es verelim, bir duralım. Saatlerimize şöyle bir bakalım. Evet, kronometreyi çalıştırıyorum. otuz saniye içerisinde kaç defa nefes alıp verdiğinize bir bakın. Evet, başlattım. Evet. Kaç nefes alıp verdiniz? Yazar mısınız? Bir görmek istiyorum eğer yapmışsanız. Ben kaç defa nefes alıp verdim arkadaşlar? otuz saniye içerisinde üç. üç. Bu ne demek? Dakikada ortalama altı defa nefes alıp vermek demek. Şimdi burada ortalaması kaçtır bunun? sekiz ila on ikidir. Dakikada sekiz ila on iki defa nefes alıp vermemiz öngörülür arkadaşlar. Eğer herhangi bir fiziksel aktivitemiz, yürümek, koşmak gibi yoksa oturur pozisyonda, dinlenme pozisyonunda sekiz ila on iki defa nefes alıp vermemiz öngörülür. Halbuki biraz önce rakamlara baktım. otuz saniye içerisinde sekiz defa, on defa, on iki defa nefes alıp veren izleyicilerimiz var. Bu ne demek? Hızlanmışlar demek. Hızlanmışsınız arkadaşlar. Eğer bu kadar hızlı nefes alıp veriyorsanız muhtemelen stres hormonlarının, özellikle de adrenalininin etkisi altındasınız. Çünkü adrenalin kalp atışlarımızı hızlandırır ve buna bağlı olarak nefes alışverişlerimizi sayısını çoğaltır. Peki hangi durumlarda adrenalin salgılanır? Kişi bir tehlike altındaysa, kendini güvende hissetmiyorsa adrenalin salgılanır. E şu an bir tehlike var mı? Şu an oturduğunuz yerde sizi tehdit eden bir durum söz konusu mu? Yok hocam. Hayır. Bir köpek yok ortamda. Bir düşmanım yok. Evimde oturuyorum ve sizi dinliyorum. Bir yandan da çayımı yudumluyorum. Ama nefes alışverişlerin sık. Demek ki beynin bir tehdit algısı içerisinde. Demek ki sistemin kendini güvende hissetmiyor. İşte bu duruma ne diyoruz arkadaşlar? Yaygın kaygı bozukluğu diyoruz. Eğer o bir dakika içerisinde aldığınız nefes sayısı, alıp verdiğiniz nefes sayısı on ikiden fazlaysa, tabii bir ya da iki fazla olmasından bahsetmiyorum. Artı yüzde on, eksi yüzde on payı var burada. Ama bayağı fazlaysa bunu ölçümleyin. Nabzınızı ölçümleyin ondan sonra. Bir de kan basıncınızı ölçümleyin. Ve boy ve kiloya göre Google'a yazın. Cinsiyetiniz de burada önemli ve yaş da tabii ki. İdeal kan basıncınız, tansiyonunuz, küçük büyük, nabzınız ve nefes alışverişlerinize şöyle bir bakın. Olması gerekenin üstündeyse ve buna Gerginlik, uyku problemleri, iştah sorunları, cinsel işlev bozuklukları da eşlik ediyorsa, kimi zaman sarsılma hissi, ellerde ve kollarda ve bacaklarda zayıflık hissi, ellerde titreme, içinizin çekilmesi, tüylerinizin diken diken olması gibi belirtiler eşlik ediyorsa ve bu belirtiler bir ayı aşkın bir süreden bu yana sizde varsa o zaman o yaygın kaygı bozukluğu olarak tanımladığımız anksiyete durumu söz konusu demektir arkadaşlar. E ne yapacağız hocam? İşe nefes alışverişlerimizi düzenlemekten başlayabiliriz. O zaman bugünün bir sonucu olarak nefes alışverişlerimizi düzenlemeye yönelik bir egzersiz öğreteyim size. Yapacağınız şey şu arkadaşlar. Düz bir zemine yatacaksınız. Elinizi göbeğinizin üstüne koyacaksınız. Ya da bir kitap da koyabilirsiniz ya da birkaç tane kitap da koyabilirsiniz. Ve dakikada sekiz ila on iki arasında olmak üzere nefes alıp vereceksiniz. Ve nefes verirken o kitabın olabildiğince ya da elinizin yukarıya çıkmasını sağlayacaksınız. Nefesi verirken de olabildiğince aşağıya inmesini sağlayacaksınız. Bu egzersizleri her gün üç dakika yapın. O kadar. üç dakika. Bu muscular memory diye tanımladığımız kas hafızasına kaydediliyor bu egzersiz. Episodik hafızamıza, beynimizdeki o deneyim hafızasına da kaydediliyor. Dolayısıyla herhangi bir durum söz konusu olduğunuzda o kayıtlar devreye giriyor. Ha diyor beyin, ben bunu hatırlıyorum diyor. Nefes alışverişlerimi düzenlemeyi daha önce yapıyordum diyor. Kaslar da hatırlıyor. Evet diyor, ben diyor bunu hatırlıyorum diyor. Biz bunu yapıyorduk diyor. Ve dolayısıyla böyle bir durum söz konusu olduğunda nefes alışverişlerinizi düzenlemek çok daha kolay oluyor.